kırk altı Çağlar. kırk altı Çağlar. Çikolata çikita yapacağız. Hoş geldin Çağlar abi. Buyursunlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi parayı peşin ödediğim için çok coşkulu bir alkış geldi. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun. Onlara masa komple dağıttım ellişer euro. Şimdi ben on altı yıldır Almanya'dayım. Euro ile çalışıyorum artık. Türk lirasını bıraktık. O yüzden bunlara hep peşin verdim. Önce şunu söyleyeyim. Ee, Almanya'dan bu ödülü almak için geldik. Çünkü hem düzenleyenler, hanımefendiler, hem de bu gece ödül alacak kişilere baktım. Hepsi pırlanta gibi, yüzlerine baktım. Hepsinin yüzleri böyle o kadar güzel ki. Ve beni buraya dost ve yanımda yoldaş olarak eşlik eden Cankan Malik Ayhan, Ozan T V, sanatçı bayan hanımefendiler o kadar güzeller ki yani. Gurur duydum, geldim.
Ne güzel bir masa oldu.
Şimdi ben fazla konuşmayayım, ödülü ver gideyim. Beni, beni fazla yorma beni.
iki yüz euroya veririm.
Aynen.
Bir iki yüz euroya patlar size.
<laughs> Bak çıkartır peşin öderim, beni zorlama.
Ha, alırım, ben alırım.
Beni gaza getirme.
Euro kaç oldu? yirmiyi gördü mü euro? Bir iki yüzü okuturuz.
Gördü gördü, on dokuz.
Çağlar Bey buyursunlar efendim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun, var olun.
kırk altı Çağlar.
Ama ben niye ödül aldım onu söyle de bilsinler ya. Ne?
Onu söyleyeceğiz tabii, hemen söyleyeyim efendim.
Yazıyor mu? Ha.
Yılın en iyi sözü ve müziği Çikolata Çikita.
Ben bir şarkı yaptım, bütün dünya okudu.
Evet.
Biliyorsunuz, bütün dünya okudu. O şarkı için aldım bu ödülü.
Neredeyse on tane filmde söylendi bu şarkı ya.
Aynen.
Yani.
Ee, para da çok kazandım bu şarkıdan. Allah'ım bana nasip etti.
Peki bu gece parasız Allah için bize okur musunuz bu parçayı?
Okuyacağım. iki yüz euronu sonra alırım.
Çağlar Bey.
Size ararım hafta içi.
Sonra olur. Çıkışta verelim biz. Hadi bakalım.
Ama bir dakika dur, bir dakika verme. Şimdi benim eski radyoculuğum var. Ben radyoda ünlü oldum. Taklitlerimle ünlü oldum. Yaptığım stand-up'larla oldum. Bir iki tane taklit yapayım, ondan sonra gideyim. Orkestra burada mı?
Bir zahmettir.
Parayı da peşin aldılar, çalsınlar.
Ödülü alalım mı?
R alalım, R, R, R. Hmm. Bülbülüm geldi dile, sesini duyur ile. Bülbülüm geldi dile, sesini duyur ile. Söyle benimle bile, çile bülbülüm, çile. Çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile. Ah, ah, çile bülbülüm. Bir dakika. Şimdi her zaman diyorlar ki kadın erkek eşittir. Bir bakayım eşit mi? Önce bayanlar. Son, iki, üç, dört. Çile.
Çile bülbül. Öyle bir şey yok. Erkekler hazır mıyız? Abi baksana, isim neydi? Yıllardır tanır, çok severim. İsim neydi? Yavuz abi, yıllardır tanıyorum. Yavuz abiden de duyacağız. Erkekler hazır. Son, iki, üç, dört. Çile. Çile bülbül. Oha. Özellikle Cankan'dan Malik Ayhan savaşa gidiyor. Şimdi ben bir yerde yaptım bunu. Önce bayanlar dedim. Erkekler Allah. Bak yemin ediyorum yalan söylüyorsam sunucumuzun ölüsünü göreyim. Allah korusun. Bir şey olmayacak, korkma çünkü doğru.
Yapmayın.
Biri geldi paçamı çekiyor. Ne oldu dedim, böyle yaptı. Ben ne zaman yapacağım? Arada kalmış. O yüzden sunucunun ölüsünü göreyim deyince sunucu uzaklaştı bak, korktu vallahi. Şimdi e, ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Arada bir espri yapayım dedim. Çikolatayı okumayacağım. İçimden bir şarkı geldi.
Çağlar Bey yüz euro.
Tamam hadi gaza getirdiniz abi.
Bir yüz euro iş görür. Hadi bakalım.
Hadi bakalım tamam, pazarlık.
<laughs> Hadi bakalım.
La alayım, la la. Canlı okuyacağım. Playback'e gerek yok. Sesimiz var. Hadi bakalım la. Dert saymış boş versene, gününü gün et eğlensene. Dünya kaldı hangimize, boş ver her şeyi vur dibine. Haydi mare çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi mare çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi mare çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi mare eller havada. Eller nerede? Bu kim bunlar ya? Bunlar kim bunlar? Arkadaşlar eller nerede? Eller kaldır. Kaldır göreyim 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 kaldır göreyim. Abi. Son. Üç. Bütün şoförler barlarda ve ortam var oralarda. Dolarlarla yürü. Haydi sen de koş git barlara. Haydi mare çikolata çikita çiki çiki çiki. Haydi mare çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi mare. Sen okuma. Haydi mare çikolata çikita. Bir daha son kez. Hadi hadi mare çikolata çikita. Vokal grubu.
Hadi mare çikolata çikita çiki çiki çikita.
Çiki çiki çikita. Çikolata çikita. Tararam tararam tam. Çok teşekkür ederim. Bakırköy'de sahneye çıkıyorum Yıldız Tilbe'yle. Bıyıklı bir abi geldi, en öne oturdu. Biz de alatura parası alıp eve taksiyle gitme derdindeyiz. Abi bir isteğin var mı dedim, bana böyle yaptı. Var koçum dedi. Hangi şarkı dedim, senden çocuğum olsun istiyorum dedi. Berdan Mardini yeni çıkmış. Ben de adamın gözüne bakarak gittim. Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi baksın. Ben okudum. Adam bana ikide bir böyle yapıyor bak. Kur'an çarpsın üç gün uyku uyumadım. Adam rüyama girdi, çocuk istiyor. Ben diyorum aşkım sonra düşünürüz. Daha erken. Yani bizim analarımız, yani ben burada size sabaha kadar ne susarım ne dururum. Çünkü ben kendimi bildim bileli bu lanet hayatı hep dolu dolu yaşadım. Bazen dağıttım, bazen de toplamak zorunda kaldım. Size tek tavsiyem, kiminizin kardeşi, kiminizin abisi olarak, kiminizin de evladı yaşındayım. Fazla ciddiye almayın çünkü çabuk geçiyor. Hepinizi seviyorum. Bu ödülde beni layık görüp emeği olan herkese teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.
kırk altı Çağlar.
Allah'a ısmarladık.
Boşuna kırk altı demiyoruz adama değil mi? Enerjisi, <laughs> dinamiği bu kadar yüksek. kırk altı Çağlar, evet. Çağlar abi daha çok görelim ya, daha çok görelim. Her yerde görelim. Ya. Bu kadar mı? Bu kadar mı? Evet. Efendim yine kıymetli bir isim var. Sahneye davet ediyoruz kendisini. Yılın en iyi haber sitesi genel yayın yönetmeni Sayın Bedia Teymur geliyor.
Efendim hoş geldiniz.
Alkışların en büyüğü gelsin mi?
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyalım.
Harika.
kırk altı Çağlar.
Bütün bu bizlere eşlik edecekler.
Evet, bugün çok popülerdiniz.
Devam ediyoruz efendim. Yine devam ediyoruz sevgili
Her zaman popülersiniz.
Sağ çok
Sakay,
Hakan'dan sonra yılın
teşekkür ederim.
Sakarya'mıza geldiniz, hoş geldiniz.
en iyi ulusal sanatçı ve
Hoş bulduk.
Bugün bir ödül aldık.
bestecisi
Evet.
Ne ödül aldık?
Hakan Kaya geliyor.
En iyi söz müziği Çikolata Çikita şarkısı.
Ellerimiz kenetlenmiş.
Evet.
Sevgili Hakan Kaya, ellerimiz
Gördüğüm kadarıyla salonu coşturdunuz.
Evet.
kenetlenmiş şarkısıyla
Sakarya'mıza ilk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa. Yok, daha önce geldim.
beraber olacak galiba değil mi?
Ama ödül için ilk defa geldim.
Evet, Sakar, Sakarya'mızı seviyoruz.
Daha önce ayran aldık, yoğurt aldık,
Maşallah.
Hayır, nasıl Sakarya'mızı ayranı yoğurt seviyor musunuz?
pide aldık. <laughs> Kebap yedik, köfte yedik. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Herkese bu güzel organizasyona katıldığı için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok mutlu oldum. Çünkü enerji çok güzel. Ee, yani bu ödülü almak da güzel bir duygu söz müzik olarak.
Ben özel birkaç kelime eğer kabul ederseniz sunmak istiyorum
Sizin de emeklerinize teşekkür ediyorum.
Aramıza kalsın.
sizlere.
Sakarya'nın köftesi çok güzel.
Efendim öncelikle benim çok
Çok. Yedik.
Ya mutlaka Kazım Paşa'ya gelirseniz harika yerler.
değerli aynı sahnede olduğum dostlarım Çağlar Bey,
Ne ödülü aldık?
Yıl, yılın en iyi söz müziği.
kırk altı Çağlar, Malik Fatih Bey, Almanya'da beraber sahne aldığım dostlar.
Söz müziği. Evet. Bize güzel şeyler söylemek ister misiniz?
Nevi Tecelli de var aramızda.
Ee, yani bu gecede emeği olan herkese gerçekten teşekkür ediyorum.
Almanya sahnede değerli misafir.
Yani güzel bir gece.
Efendim Selma Yüce Hanımefendi ve Şenur Düzkaya Hanımlar çok cesur ve çok başarılılar.
Çünkü insanlara bakıyorum. O kadar sıcaklar ki. Hani herkes birbirini daha önceden tanıyormuş gibi. Benim için önemli olan buydu.
Şenur Düzkaya benim kardeşim olur.
Ben onu aldım. O elektriği de aldım. Elektriği de verdim.
Onlara güçlü bir alkış istiyorum.
Artık voltajı sana kalsın. Ne diyeyim? <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü bu şarkıda Şenur'un çok emeği var.
Unutamadığınız bir anınız var mı? Böyle bir
Unutamadığım bir yanım.
Ve tamamen ben de üyesiyim.
Küçüktüm, küçücüktüm. Ya nereye gideyim abi? Gönül hangi?
Sakarya'nın
Herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Peki, teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Minnettar, saygılar.
Sağ olun. Sağ olun.
Ee, Önder abi.
Teşekkür ederim.